Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 1 oynamak Granny Chapter 1 oynuyoruz sizlerle birlikte. Ben bugün bunun ikincisini çekeyim dedim. Ve sizlerle birlikte ikincisini çekiyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Birinci gün. Çok korkunç. Burada az önce bir şey yazıyordu. Eskiden. Bakalım burada ne var. Buradan herhalde kaçman lazım herhalde. Burada kaçman. Bundan kaçamazsın diyor herhalde. Allah kredi geliyor. Ya. Mecbur. Tamam. Lan. Nasıl bir ev abi ya? Bok gibi ev. Aynı bokum gibi ev var. Allah Allah. Gittin lan. Lan. Gittin mi? Allah. Gittin mi? Granny. Ha, gitmiş. İnşallah yoksun. Gerçekten yok. Dur buradan atlayacağım. Allah. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğim. Nerede lan? Ama Granny en kötü oyunu. Ay! Bu da çok sert vuruyor bence. Bence bu da çok sert vuruyor. Evet. Granny bence çok sert vuruyor. Böyle sopasıyla bum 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 diye vuruyor. Yine uyandı bizi. Aslında biz nasıl ölüp de hemen kalkabiliyoruz ki ben anlamadım. Bazı alacağım. Bazı belki işimize yarar.
Allah bunu. Hiçbir bug'a hiçbir şey olmuyor oyun ya. Oyun resmen hiçbir şey olmuyor. Abdest Kur'an çarpsın. Lan! Ya kapanmıyor. Of. Ben bunu var ya bitiremem. Ama bitiririm. Ben bunu nasıl şaka yaptım, bitiremem ben. Ben burayı atlamak istiyorum. Ben hemen buraya atlayıp geliyorum. Evet, atlayıp geldim. Üçüncü gün. Ben bunu karanlık. Aslında keşke biz bunu kimler bitirdi? Ama bu ne yapıyor? Granny burada. Allah. Aç lan burayı, aç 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 aç. Lan! Ya abi benim şey. Al şunu, alamıyorum. Dur gelsin. Nereden geliyor? Gel hadi beni öldür. Hayır, gel beni öldür. Gel beni öldür. Dördüncü gün. Ve yüzümüz kan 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 dolu. Lan sanki silahlarla vurmuşlar, sanki şey yüzümüze sanki silahlar vurmuş. Sanki silahlarla birisi bizi yüzümüze çat çut diye vurmuş sanki. Lan Granny her gün de buradan geliyor. Dur. Allah. Çabuk lan. Karakter alıcı karakter değil bu. Al şunu. Al şunu, al al al. Ya.
Oh, oha yuh yuh. Lan her şey düşüyor. Bizi fırlatırız.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was a Billy O' Tea. The winds blew hard about and down below, my bully boys blow.
Arkadaşlar atladım geldim. Beşinci gündü. Keşke böyle bir Granny oyun olmasa. Bunlar da nerede lan bu? Bu? Bu da sanki şey gibi. Git lan git git. Git. Yüzüme yüzüme sıçtım. Git. Ya git başımdan eşek. Evet. Ne yapacağımı biliyorum zaten. Ne yapacağımı biliyorum. Sizler de biliyorsunuz. Evet. Evet Granny'cim, tuttum bizi. Tuttum bizi şimdi.